Sevgili ARTI49 TV izleyicileri, Çalışma Üstadıyla Yurtdışı Türkleri Özel programına hepiniz hoş geldiniz. Üstadım merhaba, siz de hoş geldiniz.
Merhaba Özgür Bey. Ben de yurt dışı Türkleri izleyicilerini saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler üstadım. Üstadım, bu Türkiye'den emekli olmuş, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza ilişkin bir takım detaylar geldi mi? Yani bizim bu minijob bilmecesinde sona yaklaştık mı? Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Evet Özgür Bey, daha önce de minijob, mini sevinç diye başlamıştık. Detaylar geliyor, geldi diyelim. Şöyle ki biliyorsunuz 2020 Haziran ayında kanun çıktı. Aralık ayında yönetmelik çıktı. Pardon, Kasım ayında. Aralık ayında da yani son bir hafta içerisinde de yönetmeliğimiz çıktı. Dolayısıyla detaylar geldi. Peki kanun ne getirmişti? Kanun şunu demişti. Yurt dışında bizim vatandaşlarımız Türkiye'den emekli olduktan sonra çalışma süreleri ya da aldıkları ücret tutarları küçük de olsa bizdeki maaşları kesiliyordu. Bunu kesilmeyeceği yönde bir düzenleme çıktı. Yönetmelik Kasım ayında yönetmelik çıktı ama maalesef yönetmelik de detaylara girmedi. Oldukça dar bir tanımdan yola gitti. Dedi ki yurt dışında zorunlu sigortalı dahi olsa kendi ülkesindeki çalıştığı ülkedeki sigorta matrahına dahil olmayacak tutarlarla ilgili çalışılması durumunda Türkiye'deki emekli maaşları kesilmeyecek, Türkiye'deki emekli maaşlarını da alabilme imkanları doğdu dendi. Top genelgeye atıldı Özgür Bey.
Genelge. Evet üstadım. Peki genelge yeni çıktı herhalde, değil mi?
Evet, yeni çıktı.
Genelgede ne tür ayrıntılar var?
Evet, şimdi genelgeyi 3 ana başlık gibi düşünelim. Biri şu, kısa çalışma nedeniyle maaş bağlanmayanlar. Yani bizim vatandaşlarımız halen yurt dışında kısa süreli işlerde çalışanlar var idi. Bunlara siz çalışmanız devam ediyor diye maaşları bağlanmama halleri yaşadılar.
Hı hı.
İkincisi, daha önce bağlanmış Türkiye'deki emekli maaşlarının kesilmesi halleri vardı. Buna bir düzenleme getirdi. Şu an için bekleyen işlerle ilgili de bir düzenleme getirdi. Mini kısa süreli çalışmalarla ilgili olarak. Ve Kısa süreli çalışmaların bundan sonraki ülke bazındaki takiplerinin nasıl yapılacağına ilişkinde bir kural getirdi. Buradaki öncelikle şundan başlayalım. Kısa süreli çalışmalar nedeniyle yurt dışındaki siz kısa süreli çalışma yapıyorsunuz, emekli maaşınızı maalesef bağlayamıyoruz sistemini ortadan kaldırdı. Ne dedi genelge? Genelge 26 Haziran 2020 tarihini esas aldı. Kanunun çıktığı tarihi esas aldı. Keza yönetmenlikte de buna atıfta bulunulmuştu.
Evet.
Denildi ki 20 Haziran'dan sonra kısa süreli işlerde çalışanların emeklilik işlemleri yürütülecektir. Buna yönelik netlik geldi. Bir başka husus, emekli maaşı kesilmiş vatandaşlarımız vardı. Mağdur edilmiş kişiler vardı. Onlara da dedi ki 26 Haziran itibariyle, Haziran ayını hep kanun Haziran'da çıktığı için merkeze oturttu. Evet dedi, sizin maaşlarınız kesilmiştir. Yeni durumunuzu gösterir belgelerle başvurmanız durumunda emekli maaşlarınızı tekrar bağlayacağız. Bağlarken de bu süreçte yapılmış, hani diyelim ki emekliydi, bu nedenden dolayı da maaşı kesilmiş idi. Aradan da birkaç yıl da geçmiş olabilir bu. Çünkü vatandaşlarımız Türkiye'deki maaştan çok yurt dışında çalışmaya ihtiyaç duyuyorlar.
Evet.
Bir yıl, 2 yıl önce kesilmiş maaşı olanlar da vardı. Bu süreçte zamlar yapıldı. Vatandaşlara Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yapmış olduğu bir zamlar vardı. Bu zamları da ekleyeceğiz denildi. Yani yeni bağlanması durumunda kendi bulundukları ülkede kısa süreli çalıştıklarına yönelik bilgileri, belgeleri verince başvuru tarihinden sonra takip eden ay başı itibariyle emekli maaşları yeniden bağlanacak. Bağlanırken de bıraktıkları maaşla değil, o sürede yapılan zamları da düşünülerek yeni maaşı tespit edilecek. Özgür Bey, bir diğer husus da bu süreçte emekli maaşları yersiz diye kesildi de ama biliyorsunuz şu an için geçen bir önceki videomuzda da bahsettik, yapılandırma imkanı çıktı.
Evet. Evet.
Eğer bu borçların da 20 Haziran'dan önce kısa süreli işlerde çalışanların çıkartılan yersiz ödemelerini de takipte olunacağını ve ödemelerin de yapılması gerektiğini de bu genelgede açık bir şekilde yer verdi.
Yani önceki devletimiz alacağından vazgeçmiyor. Bu ödemeler yapılacaktır. Ama esas tarihimiz 26 Haziran olarak dikkate alınmakta. Vatandaşlarımız da bu borçlarını 31 Aralık'a kadar yapılandırma için başvurabilirler ki halen fırsatları var. Bu yönde adım atmalarını ve hemen sonrasında kısa süreli işlerde çalışıyorum diyen belge bilgileriyle birlikte yeniden emekli maaşlarının bağlanmasını talep edebilirler.
Üstadım peki bu en son genelge yayınlandı dedik. Bu son mudur, tamam mıdır? Yani bu konuyla ilgili beklenen başka bir düzenleme var mıdır?
Evet, gerçekten minijob bir bilmece haline geldi. Ne zaman son halini alacak, ne zaman son halini alacak babında. Bu genelge de tamam son hali midir? Hayır değildir. Genelgenin detayında bir de şöyle bir husus var. Bizim ülkelerle biliyorsunuz ikili anlaşmalarımız var. İkili anlaşmaların yapıldığı ülkelerle sosyal güvenlikleriyle şu an için Sosyal Güvenlik Kurumu yazışmalar yapıyor. Der ki senin ülkende örneğin Almanya'da 450 euroluk iş kısa süreli çalışma işi olarak tarif ediliyor. İngiltere'de farklı, İsviçre'de farklı. Ülke bazlı farklılıklar olması nedeniyle şu an Sosyal Güvenlik Kurumu ülkelerle yazışıyor. Ülkelerden gelen ülkelerin kısa süreli çalışmalarını tarif eden sınırlarını kendi sitesinde de yayınlayacak Sosyal Güvenlik Kurumu. Dolayısıyla bu hadler içerisinde örneğin Almanya için 450 euro dedik. İngiltere için daha yüksek bir rakam. Bu sınırlar hadler içerisinde Fransa için keza 600 eurolardan bahsediliyor, 650 eurolardan. Bu hadler içerisinde kalıp kalmadığının tespiti babından yol alacak. Şu an için son nokta ülke bazlı hangi ülkede ne kadar çalışılır? Bununla ilgili bilgiler sosyal güvenlik kurumları arasında yazışmalar başlamıştır Özgür Bey.
Üstadım teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Var mıdır ARTI49 izleyicilerine son bir mesajınız?
Sağlıkla kalmalarını, bol kazançlı günlerini beklemelerini Türkiye'deki maaşlarıyla birlikte yurt dışındaki mini çalışmalarına da hemen başlasınlar. Şu an için sıkıntı yok. Çünkü kanun Haziran ayında çıktı. Daha sonra geriye yönelik bir kesinti yapılamaz. Mini kısa süreli çalışma kapsamındaki bir çalışmaysa. Bunun için zamanlarını kaybetmeden kazançlarını artırmalarını diliyorum.
Teşekkür ediyorum üstadım. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun, paylaşın, paylaşımlarımızdan anında haberdar olun diyoruz. Teşekkürler.